PlayStation yayını ne zaman halledeceğim, onu da halledeceğim. Planları programları hallettim sağ olsun. Bu arada Razer'a da işbirliği diyelim. Sağ olsun Bilkom'la da PlayStation. Zaten Bilkom PlayStation distribütörü biliyorsunuz. Sağ olsunlar PlayStation 5 Pro da göndermişler. Onu da artık direkt setup'a koyacağım. Normalde benim evimde zaten PlayStation 5 var. Buraya direkt araya bir yere şöyle bir PlayStation 5 Pro'yu takıp, anladın mı? Yayında sıkıldığımız an şak PlayStation 5 Pro. Tak GTA 6 mı çıktı? Şak. Direkt bitti iş. Anladın mı? Bu iş kardeşim böyle bir iş. Sağ olsunlar burada, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Mis gibi hayırlı olsun, eyvallah, teşekkür ediyorum. Kutu açılımı yapacak mısın? Yapalım mı? Açmadım ben kutuyu. Ben çünkü yayın setup'ına kuracağım onu. Açalım diyorsanız açarız. Yapalım. Tamam, gelecek yayını açalım o zaman. Aç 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 aç. Aç aç aç. Şimdi mi açayım? Şimdi mi? Şimdi aç. <laughs> Şimdi. Şimdi istiyoruz. Şimdi aç. Tamam hadi getiriyorum, açayım gel. Oğlum PlayStation. Oğlum buradaymış ya zaten. Niye söylemiyorsunuz lan? Lan ben de diyorum lan PlayStation'ı biri geldi mi çaldı mı diyorum. Güldüğüme bakmayın, korktum yani arkadaşlar. Adres falan yazmıyor değil mi üstünde? Öyle yapalım. Johnny, şöyle bir kutumuz var. Bak şuna bir bak. PlayStation 5 Pro. Açıyorum. Hatta biraz geri geleyim istiyorsanız. Şöyle geldi. Oğlum bunu düşürmeyek la. Kutu şöyle. Hazır mısınız? Nereden açılıyor? Ya normalde bu kutuyu yırtacaksın da. Açılma yeri aşağıdan mı? İçinden C-Type kablomuz çıktı. Ondan sonra bu DisplayPort mu HDMI mi? HDMI kablomuz çıktı. Buraya yine işbirliği diyelim. İçinde iki tane şöyle bir şey var. Bu ne? Bu ne? Ne işe yarıyor bunlar, bilen var mı? Ne tutacağı? Ayak. Ne ayağı? Ayakta dursun diye. Allah Allah, PlayStation bunda mı ayakta duruyormuş? Oy, bak en sevdiğim şey. Sıfır kol. Şöyle. Oğlum harbi güzel duruyor.
Lan bozmayak. Bir şeyine ses çıkaracağız diye zarar vermeyelim. Şöyle açılış yeri geliyor. Burada da PlayStation 5'im inşallah düşürmem ya. Yayında açacağım diye düşürmeyeyim şunu. Allah. Buna var gücümle tutuyorum şu an. Şöyle iki tane korumalık şeyi geldi. Açayım mı? Açayım mı? Ekranı biraz daha büyüt. Al büyüteyim. Gel büyüttüm. Açıyorum. Haydi bismillah. Çok korkuyorum. Bak şuna bir bak. Bak yanında göstereyim. Böyle şu şey tarafı, şu ön tarafı, böyle arka tarafı şeyi. Mis gibi. Vallahi bunu işte kuracağız. Peki ayak sistemini anlamadım. Normal PlayStation 5'te daha farklıydı ya. Şimdi bir dakika. <laughs> Bunu ayakta tutmak için bunları mı takıyoruz? Şunlar ne alaka ya? O yatay. He. He, anlıyormuş gibi de. He, neyi anladım? Hiçbir şey anlamadım. Yan koyacağım tamam, yan koymayı anladım. Neresine koyuyoruz yan koyarken? Yalandan he diyor. Aa. Buralara mı giriyor lan? Ben çözemedim arkadaşlar. Şu an tam bir bot gibiyim. Siyahların oraya mı takıyoruz? Evet abi. Tamam. Hangi kısmına takıyoruz? Ben buna bir kesin zarar vereceğim ya. Allah Allah. Arkadaşlar. Bende bir problem mi var ya? Bu farklı bir şey bence ya. Bu bence PlayStation kolu için oğlum ya. Ya beni cahil cüheyla işler yaptırtıyorsunuz bana ya. Bu bence bunlar için ya. Bu bence kola ya. Kol için fakirlik. Ben de bilmiyorum oğlum, nereden bileyim? Yok mu PlayStation yetkilisi falan ya? Abi o vida sökücü. Hangi vidayı söküyor Johnny bu? Bak öyle diyorsunuz da bunun ayak yerleri var. Bak size tam gösteremedim herhalde.
Bak görüyor musun? Altında bir beyazlık var. Yani bu ne demek? Beni böyle koy demek. Bu ne demek? Beni böyle koy demek. Bizi böyle koy demek. Ben cahil ceylan tekiyim herhalde ya. Aha! Aha! Buldum la, buldum. Oğlum! Burada giriş yeri varmış. Bak. İçinde delik var. Tamam. He, tamam bak şöyle taktım. Gördünüz mü? Şimdi oraya taktım. Bunu yatay olarak şöyle koyuyoruz. Ha şöyle ya. Oo, mis gibi durdu la. Size nasıl gösterebilirim bunu, gösteremem. Bayağı dümdüz duruyor. Yani şöyle koyuyorsun, tak diye duruyor. Tamam, iyiymiş bu. Ama ben zaten dikey kullanacağım. Ben bunu dikey bir şekilde koyacağım. Tekrardan Bilkom ve PlayStation'a, PlayStation Türkiye'ye teşekkür edelim. PlayStation 5 Pro'muz. Bunu ben şöyle köşeye koyayım. Köşeye de koymak istemiyorum, düşer müşer. Nereye koyayım ben bunu? Ben bunu şöyle koyayım. En sağlam yer burası ya. Gözüküyor mu orada? Bak şuraya koydum. En mantıklısı o bence. Tertemiz oldu. <clears throat> Hayırlı olsun abi. Eyvallah, teşekkür ederim dostlar. Daha iyileri sizin olsun.